Evet arkadaşlar, araba enjeksiyonu kontrol ettirin diyor. Enjeksiyonu kontrol ettiğin genel bir arabada bir arızanın olduğunu söylüyor arkadaşlar. Enjeksiyon tek başına bir parça değildir. Herhangi bir parçayı temsil etmez. Enjeksiyon arızasını kronik olarak da söyleyenler var. Kronik değil çünkü enjeksiyon arızası bir tane parça adı değil ya da bir parça değişecek değil. Şimdi gelelim bu arabada bu enjeksiyon arızasını tamir etmek için neler yapmışlar. Kızdırma bujisi, kızdırma rölesi değiştirmişler. Bunu da enjeksiyon arızası için değiştirmişler. Turbo elektrovanası, bunu da enjeksiyon arızası için değiştirmişler ama enjeksiyon arızası hala devam ediyor. Valfi değiştirmişler. Yine arıza devam ediyor. Turbo wastegate'i değiştirmişler. Arıza yine devam ediyor. Ama arıza bunların hiçbiri değil. Bilgisayara bağladım. Arızayı zaten söylüyor. Hep deneme yanılma yoluyla arızayı bulmaya çalışmışlar ama bulamamışlar. Bu arada tabii ki iyi de <laughs> masraf olmuş arabaya.